Merhabalar, ben Sezer Kambur. Size sınıf öğretmenlerimizin katkılarıyla hazırlanan aile etkinliklerinin nasıl takip edileceğini anlatacağım. Etkinliklere geçmeden önce e, sitemizin ana sayfasında sağ tarafta bulunan etkinliklerde altın kurallar kısmını incelemenizi öneriyoruz. Sonrasında yukarıda aile etkinlikleri düğmesine, ondan sonra birinci hafta düğmesine gelip birinci etkinlik düğmesine tıklamanız gerekmekte. Karşımıza birinci etkinlik sayfası geldi. Çocuğunuzla etkinliğe başlamadan önce tüm bu alanları okumanızı öneriyoruz. Yani başlık kısmını, giriş kısmını, etkinliğin amacını, etkinlikle ilgili öneri ve aşamaları, ipucu kısmını ve son olarak da gözlem formu başlığında tüm soruları iyice okumanızı öneriyoruz. Böylece çocuğunuzla etkinliğe başlamadan önce tam olarak nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve nasıl bir hazırlık yapmanız gerektiğini anlayabilirsiniz. Tüm bunlardan sonra gerekli hazırlıkları yapıp çocuğunuzla etkinliği yapabilirsiniz. Etkinlik esnasında çocuğunuza sadece ihtiyacı olduğunda ve küçük yardımlarla müdahale edip yönlendirmeye özen gösteriniz. Çocuğunuzun etkinlik esnasında nasıl tepki verdiğini, ne sorduğunu, sorulara nasıl cevap verdiğini ve hareketlerini dikkatlice gözlemleyiniz. Etkinlik bittikten sonra e, yaptığınız gözlemleri unutmadan hemen gözlem formu başlığı altındaki sorulara yanıt vermenizi öneririz. Öncelikle kendi e-postanızı buraya, çocuğunuzun adını, soyadını buraya, hangi sınıftan olduğunu buradan seçerek ve etkinliği kiminle yapıldığını ya da kimlerle yapıldığını buralardan seçerek ilgili sorulara eee, çocuğunuzun ne yaptığıyla ilgili ayrıntılı, nasıl davrandığıyla ilgili, sorulara nasıl cevap verdiğiyle ilgili, ne söylediğiyle ilgili detaylı bir yazı yazmanızı istiyoruz. Sonrasında e, yaptığınız etkinlikle ilgili çektiğiniz fotoğrafları buraya tıklayarak gönderebilirsiniz. Çektiğiniz fotoğrafları bilgisayarınızda bir yere kaydetmeniz gerekli. Daha sonra dosya seç butonundan e, buradaki alanlardan resimler neredeyse tek tek seçip e, Birden ona kadar resim tek seferde gönderebilirsiniz. Eğer yazmak istemiyorsanız gözlem sorularını, cevaplarını sesli gözlem kısmından sesinizi kaydederek bize gönderebilirsiniz. Sesli gözlemi nasıl yapmanız gerektiğini öğrenmek istiyorsanız buraya tıklayarak bunu öğrenebilirsiniz. Çocuğunuzun eğitimini önemsediğiniz için size teşekkür ederiz.